Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Mahoni Oyunda YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Asphalt 8 Airborne oynuyoruz. İlk bölümümüzde başladık. Yani severseniz yeni bölümleri gelecektir. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ilk kartını koymuş olduğum Cggg Delisi YouTube kanalı, GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın diyorum. Alplerdeyiz şu an. İlk yarışımızı yapacağız. Dodge Dart GT ile. Bakalım nasıl olacak. İnşallah unutmamışımdır oyunu. Şu an ilk enkazımızı yaptırdık. İlk arabamızı patlattık. Biraz şu eğimi şey yapmam gerekiyor. Direksiyon hassasiyetini hadi 80'e çıkar. Tamam, böyle daha iyi oldu. İyi, böyle daha iyi, tamam. Bir dakika, Allah. Bir kalkışı daha yaptık. Bunda biz nasıl yapıyorduk acaba? 360 yani düz vireli. Burada düz vireli olarak geçiyor. Evet, ilk taklamızı attık. Şöyle hemen kısa sıkıntıya basalım. Biraz hızlanalım tabii ki. Araba yavaş gidiyor. Malum ilk arabamız olduğu için yavaş gitmesi normal. Sonraki bölümlerde arkadaşlar yavaş yavaş hızlı arabaları da geçeceğiz. Şu an yani daha yeni olduğumuz için normal. İleriki zamanlarda yeni yeni arabalar gelecek elimize. Hızlı hızlı giden arabaları geçeceğiz. Ben bu hatayı neden yaptım şimdi? Zaten yarışın bitmesine az kaldı. 110'a kadar basabiliyormuş maksimum. Şimdi şurada düz bir deneyeceğim. Bir dakika, şu direkte kaydırınca mı olur? Evet. Öyle oluyormuş. Direkt şeyine frene böyle basılı tuttuğunda o zaten kayıyor. Kayarken rampadan kaydığında direkt o kendini bir düz viril olarak geçiriyor. Tamam. Öğrenmiş oldum. Şöyle biraz drift atalım. Ve ilk yarışımızda birinci olduk. Hemen ileri diyelim. 5 yıldızı aldık. Geç diyelim, ilerle. İlerle.
Hızlı bir şekilde diğer yarışlarımıza da geçelim. Hemen şurada neymiş bu? Buda'nın öğreticisi map'inde oynayacağız. Tabii ki bu sefer de Audi e-tron'la oynayacağız. R8. Ben bunu arkadaşlar videodan önce yanlışlıkla satın aldım. Keşke videodayken alsaymışım ama kusuruma bakmayın. Aklıma gelmedi. Video çekeceğim de. Ama ha tamam. Tamam. Benim karakter belliymiş. Ben ortadaki şu karakteri ben zannettim birdenbire. Evet, yarışımız başladı. Audi R8 e-tron'la oynuyoruz. Keşke rengini değiştirseydim ya. Aha. Tatlısı yaptık. Allah. Ben buna nasıl alışacağım acaba? Çok şey. Allah. Çarpma. Allah enkaz olacaktım ha. Bu ne lan? Volkswagen Beetle mi o? Vallahi billahi Volkswagen Beetle. <laughs> Lan ufak ay. Az farkla öndeyim şu an. 200 kilometreyle gidiyorum. Allah. Lan. O hatayı yapmayacaktım işte. O hatayı yapmayacaktım. Önüne geçebilir miyim acaba? İnşallah önlerine geçerim. Elektrikli araba olduğu için elektrik sesi geliyor. Sadece. Yani aynı anda ikinciye şu an hiç öyle bir 210'a kadar çıkabiliyor maksimum ya. 211 zorlu da maksimum 210. Yükseltirsek belki hızı artar. Evet, şu an birinci sıradayız. Ve 5 dakikadan önce yarışı bitirmemiz gerekiyor. Şuradan bir düz drill atalım hızlı bir şekilde. Çarpma, çarpma. Çarpma. Sağ ol, sağ ol. Senin sayende hızımı arttırmış oldum. <laughs> Şuradan hemen sol tarafa geçelim. Umarım kestirmeden geçmişimdir. Çünkü yolları bilmiyorum. Bunu ben daha önce oynuyordum Asphalt 8'de ama Asphalt Legends Night kadar çok oynamıyordum. Ondan yani Haritaları bilmiyorum. Yavaş yavaş öğreneceğim. Ve finish'e geldik. Hop. İkinci yarışımızda da birinci olduk. Hemen ileri diyelim. 5 yıldız geldi. Hop, geçelim hemen hızlı şekilde. 1257 kredi kazanmış olduk bu yarıştan da. Hemen şu Barcelona haritasında oynayalım. Audi'nin kendi yarışında. Hemen yarışa başlayalım. Çok iyi gidiyoruz şu an arkadaşlar. Bir uçma süresi istiyor, bir de yarışı bitirmemi istiyor. Tamam. Geçelim hemen. Evet. Arkadaş diğerleri şaha kalktı. Diğer rakipler. Ben zar zor benimki hızlanabildim. Oo, Renault Cezir. Severim. Güzel yani. Aha bir de. Arkadaş yine mi sen ya? Allah billah. Ama benimkine göre hızlı gidiyor. Hızlı gidiyor. Benimki çok yavaş ya. 210'a kadar çıkabiliyor maksimum. Nitrosuz da 200'e kadar basabiliyor. Nasıl araba bu? Nitro'yla zar zor işte şey yapabiliyorum. Mesafe açabiliyorum rakiplere karşı. Diğer türlü zor. Ses de beni <laughs> korkutuyor gibi bir hal aldırtıyor ama bilmiyorum. No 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 bitiriyor abi. <laughs> Nitro'yu bastığında daha çok artıyor ses zaten. Hop. Bir düz bir atalım. Asfalt ve harita 360 olarak geçiyor. Burada düz bir. Hadi bir tek takla atalım. Hop. Bak. Çimenliklerin üstünden geçiyoruz ya. Hop. Yoldan gidelim bari. Çimenlikleri zarar verdik çimenlere. Çevreye zarar verdik. Şu an herkesi haritadan sildim. Sadece bir kişi gözüküyor rakiplerden. O da bir şekilde geliyor ama yetişebilecek mi onu bilmiyorum işte. 200'le gidiyorum. Araba maksimum 200'e kadar bastığı için Zor. Ama hızlı gitseydi belki yetişirdi bana. Evet. Yine birinci olarak bitirdik. 1-2 dakika 12 saniye 997 saniyede bitirmiş olduk yarışımızı. Hemen hızlı bir şekilde son yarışımızı da atalım. Ondan sonra videomuza son verelim. Furia Guiana'sı haritasında oynayalım. 3 dakika 20 saniye içerisinde bitirmem gerekiyormuş. Hadi Dodge Dart GT ile de oynayalım bu son yarışımızı. Ondan sonra videomuza son verelim arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına link hakkında koymuş olduğum Cggg Delisi YouTube kanalıyla GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Ve Instagram hesabımızla TikTok hesabımızın Allah linkini bırakacağım. Onlarla beraber onları takip etmeyi ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın diyorum. Kaza yaptım, enkaz oldum durduk yere. Ne yapalım? Olacak bir şey sonuçta. Ve son yarışımız olan Fura Guaina'sı haritasında oynuyoruz şu an. İsmini de söyleyemedim şu an. Ama ona rağmen Dodge Dart GT Audi R8 e-tron'dan daha iyi ya. Dodge bile 210'a kadar basabiliyor maksimum. Nitrosuz. Nitro ile 220 falan görüyor herhalde. Şu an sallamayayım da. Hop. Evet. Doğru tahmin etmişim. 220'yi görüyor nitrolu haliyle. Hop. Hop. Dinlettim yani. Hop. Geçerim seni böyle video. Evet. Şu an birinci sıradayız arkadaşlar. 3 dakika 20 saniyeyi geçirmemem gerekiyor. Ondan önce bitirmem gerekiyor. Şuradan sağ tarafa geçecektim yaptık. Geçemedim sağ tarafa. Sağ taraf biraz daha kestirme gibiydi. Biraz daha kısa gibi geldi bana. Kısaymış. Adam direkt önüme geçti. Bir de patlatırım seni bir de. Yürü git. Evet. Yarışımızın bitmesine az kaldı. Şöyle bir iki tane, hatta üç tane düz attık. Sağ taraftan gidelim biz.
Arabayı kullanırken zorlanıyorum ya. Bir de şeyini de hassasiyetini de arttırdım yani. Rahatlıkla oynayabileyim diye. Ama ona rağmen zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, bu yarışımızı da bitirmiş olduk. Birinci olarak. Şöyle geçelim. 1324 kredi kazandık. Hop. Burayı da geçelim. Evet. Yeni yeni yarışlar açıldı. Onları da gelecek bölümde oynarız. Şöyle geri geleyim. Ne anlatabilirim? Envanterde arkadaşlar ilk defa oynuyorsanız girebilirsem giremiyorum da. Bir şey göstereceğim de. Neredeydi o ya? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geleyim. Evet arkadaşlar, internet olmadan kullanamıyormuşuz o özellikleri. Ondan internet açmak zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar envanterden, yok envanterde miydi o ya? Bir tane yer vardı. Oradan 25.000 kredi vermişti bana. İlk başladım diye. Neredeydi o? Bulabilirsem göstereceğim hemen hızlıca size. Şöyle bakayım. He, tamam hatırladım. Burada değil. Hızlı bir şekilde şu profile girelim. Buradan VIP üyeliğe girelim. Evet, VIP üyeliğe girdiğinizde arkadaşlar burada günlük hediye var. Günlük hediyeyi eğer tıkladığınızda bana 25.000 kredi verdi başlangıç olarak. Tabi size farklı ödüller verebilir. Şansa denk geliyor. Dediğim gibi buradan günlük hediyenizi açabilirsiniz. Her gün birer tane veriyor. Evet arkadaşlar, yavaştan gelelim videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Tekrardan kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Yorumlara yorum yazmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyorum bu serinin devamı için. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.